1, 2, 3, 4. The street beneath my feet is paved with rows of gold, or so I'm told. The sky before my eyes is never color gray, or so they say. I guess I've known the truth since I was pretty young, that I never knew my mother's mother tongue. I'll fake all of my words till they point out to me the crowds of purple orchid flowers.
Evet gözüküyor. Hey, 1, 2, 3. Videoma hoş geldiniz. Bugün bir video açtım. Yani şu an izlediğinize göre bir video açmış bulunmaktayım. Şu an yurda yeni geldim. Ve yurtta birkaç işim var. İşte çamaşır yıkamam lazım. Ondan sonra odamı klasik toplamam lazım. Öyle olunca dedim bunu niye bir video çekmiyorum? Göstereyim küçük bir yurt hayatı. İşte ne yapıyorum, ne ediyorum. Bunları göstermek istedim. Yasemin yurtta. <laughs> Videomuzun şeyi bu, serisi bu. Yasemin yurtta. Aslında videoyu dün açmak istiyordum. Çok istiyordum hatta dün videoyu. Çok koymuştum kafayı yapacaktım ama dün berbat bir gündü. O yüzden kendimi anca bugün toplayıp dedim en azından YouTube'da bir şeyler yapayım. Zaten YouTube'da yani ilerliyorum, büyüyorum gibi hissediyorum ve bu çok hoşuma gidiyor. Yani emeklerinizin karşılığını alabilmek dünyanın en güzel şeyi. Umarım gözlüklerim çok parlamıyordur. Emeklerinizin karşılığını alabilmek dünyanın en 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 güzel şeyi. Şimdiden 46 takipçiye ulaştık. Toplam izlenmem de 850'yi geçmişti. Yani gerçekten bu elde edilen rakamlar hoşuma gidiyor, mutlu ediyor beni. O yüzden ara vermeden devam edeyim diyorum. Ama aslında ara vermiş bulunmaktayım birazcık. Çünkü sınav haftası sonrası bir motivasyonsuzluk yaşadım. Bir şekilde video çekemedim. Okul derslerimi çok aksattım. Böyle olunca hani çekecek bir şeyim de yoktu. Genellikle yattım. Bir şeyler okudum falan. Öyle bir dönemdeydim. Bir şeyler izledim. Öyle bir dönemdeydim. Şimdi onu kırma vakti. Bugün çamaşır yıkayacağız. Odayı toplayacağız. Banyo yapıp bir cilt bakımı yapmak istiyorum. Çok sivilcem çıktı. Şu an gözüküyor mu bilmiyorum ama şuralarımda o kadar çok sivilce çıktı ki. Yani bunları ancak cilt bakımıyla halledebiliriz. Cilt bakımımızın önemi burada kendini göstermekte. Bugün öyle bir gün. Umarım videomdan keyif alırsınız. Odam yine dağınık ama gerçekten o kadar dağınık değil. Yani masa tarafım toplu, yatak tarafım <laughs> dağınık. Onları da halledeceğim. Siz de son açtığımda Naruto'yu izliyordum. <laughs> Naruto'yu bıraktım. Ama devam edebilirim. Bilmiyorum, Naruto çok sarmadı. Bir de bir video çekmek istiyorum. İzlediğim animeler ya da işte başlangıç olarak 4 anime filmi, 4 anime dizisi olarak başlangıç adımında. Yani herkesin bildiği değil de daha çok benim çok beğendiğim. Mesela Death Note'tan bahsedebilirim. Death Note'u herkes biliyor ama ben Death Note'tan bahsetmek istemiyorum. Onun yerine daha çok bilinmeyen animelerden bahsetmek istiyorum. Öyle bir video çekeceğim muhtemelen. Yani hatta listeyi yaptığım gibi şu anda bir anime izliyorum. Muhtemelen o anime bitsin sonra o videoyu çekeceğim. Yani bitsin öyle yani. Her şey bitsin öyle koymak istiyorum. Bu şekilde ay çok özlemişim video çekmeyi, böyle boş boş konuşmayı, karşımda biri varmış gibi konuşmayı falan. Çok çok özlemişim bunu. Bugün elektrokimya mühendisliği esasları dersim vardı. Elektroliz deneyi yaptık. Pas çözme, ondan sonra kaplama deneyi yaptık. Her şeyi biz yaptık. Yani malzemeleri bulma bile lab bize bırakıldı. Laboratuvardaki malzemeleri, beheri biz bulduk. Timsahları biz bulduk falan. Her şeyi biz yaptığımız için çok eğlenceli geçti. Şimdi bunun bir raporu olacak. Her deney sonrası bir rapor şeyimiz var bizim. Tüm mühendisliklerde öyle. Deney sonrası rapor. Onun raporunu grupça yazacakmışız. O yüzden üstümden birazcık yük kalktı. Tek başına yazmakla grupça yazmak çok çok daha farklı. O yüzden güzel şeyler oluyor ama çok projelerim var. Elektrokimya mühendisliğinden pil tasarlama projem var. Girişimcilikten iş planı hazırlamam lazım. Isı transferinden ısı eşanjörü tasarımı var. Yani çok fazla projem var ve hepsini bir yerden başlamam lazım. Kaldı okulun bitmesine 3 hafta. Bakalım nasıl yetiştireceğiz, nasıl yapacağız bilmiyorum. Isı transferi ödevim bitti gibi. Plan ödevim de bitti gibi. Bir tek işte tasarımı kaldı. Ne pili yapacağımı bilmiyorum. Arkadaşlarım bilgisayar pili, telefon pili yapmışlar. Ben de internetten bir yapılan ve tasarım pillerini araştırıp ona göre hangi alanda ilerleyeceğime karar vereceğim. Onları da muhtemelen bugün yaparız. Yani bugün bu video böyle bir video olacak. Bayağı şey anlattım. 5 dakikaya geliyor. O zaman bir sonraki görüntüye geçelim.
The street beneath my feet is paved with rows of gold.
Daha demin gördüğünüz görüntüleri anladığınız üzere çamaşır yıkayamadım. Yani geri döndüm. Geri dönmek zorunda kaldım. Şu boş makine yok. Ben de dedim ki neden cilt bakımımızı yapmıyoruz? Hem biraz böyle konuşuruz. Makyajım vardı yüzümde çok azıcık. O makyajımı çıkartmak için Garnier'in çift bazlı miseler suyunu kullanıyorum. Nasıl gidiyor hayatınız? Benim hayatım o kadar zor gidiyor ki, o kadar yolunda gitmeyen şeyler var ki hem ekonomik anlamda hem okul anlamında.
O kadar her şey yolunda gitmiyor ki Türkiye'de yaşamak çok büyük bir stres. Çok siyaset konularına falan girmeyeceğim ama zaten hepimiz biliyoruz neyin ne olduğunu. Yani bunlardan bahsedip kimsenin canını sıkmayacağım. Cilt temizliği çok önemli. Benim birkaç zamandır çok düzenli yapamadığım için, çok aksattığım için çok sivilcem çıktı. Özellikle çene kısmında, şuralarda. Aynı, yani kamerada çok çok fazla belli olmasa da çok sivilcem çıktı gerçekten. Mesela alnımın şuralarında pötür pötürcükler var. Ve cilt bakımını çok aksattığım için bunların hepsi oldu. Ama işte o dönemde de cilt bakımı yapacak gücü kendimde bulamadım. Bunun içinde de parıltılar var, çok güzel. O dönemde de yani çok makyaj yani cilt bakımıma önem göstermedim. Makyaj yapmasam bile cilt bakımı yapmak zorundayız. Güneş kremi sürmek zorundayız. Yaşlanmak istemiyorsak, UV ışından korunmak istiyorsak. Tabii ki sorun kim yaptı? Yapmadım yani. Şimdi böyle kendime yurtta kaldığım bir gün, yani sabah dersim vardı ama yani öğleden sonra boş olduğu için kendime ayırabildiğim bir vakit dilimimden sayıyorum bunu. O yüzden şimdi güzelce cilt bakımımı yapıp, duşumu alıp, çamaşırlarımı yıkayıp ders çalışmalı bir gün. Ve bu güzel geliyor, benim hoşuma gidiyor. Şimdi makyajımızı çıkardık. Hiçbir şey kalmadı. Kirpiklerde de kalmadı. Yani umudum bu yönde ama kalmadı muhtemelen. Bu arada benim bu gözümdeki makyaj 2 günlük makyaj. Yani çıkartmadım. Dün çıkartmadım. Şimdi şalımı atayım. Yüzümü yıkayacağım. Yüzümü ıslattım. Bioderma'nın bu hassas ciltler için olan Sensibio Jel Moisant jel temizleyicisini kullanacağım. 2 pompa aldım. Bunu elimde böyle köpürtüyorum. Bu temizleyiciyi neredeyse 3 yıl olacak. 3 yıldır kullanıyorum. Ve gerçekten çok memnunum. Çok güzel bir temizleyici. Küçükken böyle YouTube daha çok azken ben YouTube'u izliyordum ve o zamanlar böyle aynanın karşısına geçip kendi kendime konuşup böyle işte videolar çekiyordum. Video çekmiyordum. Kendimle sanki karşımda biriyle konuşuyormuşum gibi bir şeyler anlatıyordum. Bugün böyle bir şey yapmak, cildimi temizlerken burada kalkıp böyle sizinle konuşmak çok acayip geliyor. O zamanlar hani atmıyordum, bir şey yapmıyordum, bir şey çekmiyordum ama şimdi bunları çekiyorum ve atacağım yani. Bunu bilmek çok acayip geliyor. Bir de o zamanlarda başlasaydık şu an çok daha farklı bir yerde olabilirdik. Ama bir şey için geç olsun, güç olmasın.
O yüzden kötü anlamda bakmıyorum. Zaten kanalımın gidişatı çok güzel. Çok mutluyum bu durumdan. Çok bundan bahsettim ama gerçekten kendimi iyi hissediyorum YouTube konusunda. Kendimi bulmuş hissediyorum. Şimdi bir yıkayayım yüzümü. Cildimiz temizlendi. Şimdi bunu alıp içeride devam edeceğim. Şimdi iç tarafa geldik. Cilt bakım rutinim 3 aşamalı. Temizleme, tonik ve nemlendirici. Tonik olarak Dermaskin'in Be Bright'ını kullanıyorum. Çok uzun zamandır kullanıyorum bunu. Hatta bitecek, çok az kaldı. Ben pamuğa dökmeden elimi yaydırıp elime böyle aldırıyorum. Pamuğun ürünü emdiğini düşünüyorum. Bu şekilde daha doğru geliyor. Bilmiyorum ne kadar doğru ne kadar yanlış ama aydınlatıcı özelliğe sahip bir tonik. O yüzden cildini böyle aydınlatıyor. Böyle dolgun, dokulu, böyle boing boing gösteriyor. Böyle yapış yapış oluyor. Çok güzel bir baz sağlıyor. Nemlendiricim de Avène'in bu atopik ciltler için olan nemlendiricisi. O da neredeyse 2 yıldır kullanıyorum. Hatta 2 paket bitirdim bundan. Ve aşırı iyi bir nemlendirici. Eğer çok atopik bir cildiniz, hassas bir cildiniz varsa net bakacağınız bir ürün ve ben bunu çok ucuz almıştım. Tabii şimdi çok artmıştır fiyatı ama bu çok kalın yapılı bir krem ve böyle emilmiyor hemen. Bunu böyle parmaklarınızla bastırmanız ve işte yedirmeniz gerekiyor. Böyle böyle yaptığınız zaman yeni yedirmiyor kendine. Cilt onu emmiyor. Çok değişik bir krem. Yüksek nemlendiriciliğe sahip bir krem bu krem. Ben bayağı severek kullanıyorum. Boynunuza da getirin. Boynunuzu asla saf dışı bırakmayın. Çünkü yaşlılık ilk boyundan belli oluyor. Boyun sarkıyor. Çok önemli. Ama bunu diyen kişi de dün asla makyajını silmeden uyuyan birisi. Dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. Nemlendirici, dudak nemlendiricisi. Ve cilt bakımımız bitmiş bulunmakta. Şu an cildim çok iyi gözüküyor. Hepsi nem sayesinde oluyor. Kapanışı çekmeye geldim. Işık çok kötü. Hava çok kötü gözüküyor. Şuraya geçsem. Galiba ilk defa 3 videodur, 3 ya da 4 videomdur. Hiç kapanış yapamıyordum. Yazıyla geçiyordum. Bu sefer kapanış yapacağım muhtemelen. O yüzden böyle kendimi mutlu hissediyorum. Yıkadım fakat kurumadı. Yani kurutmaya atmıştım ama kurumadı. Şuralara astım eşyalarımı. Yarın sabah umarım çoraplarım kurur çünkü hiç çorabım kalmadı ve çok ihtiyacım var çoraba.
Onun haricinde bugünümüz böyle bitecek. Şimdi duşa gireceğim ama bir şey çekemem yani bu saatten sonra. O yüzden ben videomu kapatıyorum. İnanmıyorum. Bir videonun kapanışını yapıyorum. Yazı yazmadan bitireceğim. Muhteşem. Videoyu muhtemelen bugün 28'i. Muhtemelen yarın şimdi oturacağım, edit yapacağım. Günümüz bitmiş bulunmakta. Bu saatten sonra anime izlerim. Ders çalışmadım. Birazcık vicdan azabı çekiyorum ama şu anda bu arada modum aşırı düştü. Gün sonu ya artık, yani enerjim kalmadı ama umarım enerjisiz halim de sizi mutlu eder. Umarım. Bu şekilde videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
We've ever known.